Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 5. sınıflarımızın 7. ünitesi olan Party Time ünitesini işleyeceğiz. Ama bu üniteye başlamadan önce ufak bahsetmek istediğim bazı konular var. Bu konu Ordinal Numbers. Ordinal Numbers sıra sayı numaraları demektir. Ama bunlardan önce şöyle bir bakalım. Neylerimiz var bizim? Günlerimiz var, aylarımız var. Günlerimiz neydi? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sonra hafta bitiyor. Yeniden Monday'den devam ediyoruz. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Aylarımıza geldiğimizde ise January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım şeklinde gidiyor. Bu ayları neden öğreniyoruz? Ünitemiz Party Time, yani parti zamanı. Biz bu ünitede neden bahsedeceğiz? Partilerin ne zaman olduğundan bahsedeceğimiz için bunları ister istemez öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi ise cardinal numbers sayma sayıları, ordinal numbers sayma sıra sayıları oluyor. Yani 1, 1, bunu sıralamaya soktuğumuzda first oluyor. Sonra bir set, bunlar biraz farklı oluyor. 2, 2 derken ordinal number'dayken second diyoruz. 3'e 3, third oluyor. 4'te 4, fourth oluyor. Artık four'un arkasına th eki ekleyerek devam ediyoruz. Bundan sonraki sayılarımızın hepsi de aynı şekilde normal sayımızı yazıyoruz. Sonuna bir th ekliyoruz ve bu ne oluyor? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı şeklinde devam ediyor. Yalnız ondan sonra şöyle bir durumumuz var. Ondan sonra 11th, 12th, 13th, 14th and 15th şeklinde devam ediyor. 20'ye kadar bu şekilde devam ediyor. 21'e geldiğimizde artık ne oluyor? 21st, yani 21. Zaten söylerken de nasıl söylüyoruz? 21. Want diye bir şeyimiz olmadığı için bizim 21st şeklinde devam ediyoruz. Yine 24'üne kadar normalde bu şekilde kullanıyoruz. 24'ünden sonra ise normal devam ediyoruz. 22nd, 23rd, 24th. 22'si, 23'ü, 24'ü, 25'i diye devam ediyoruz. En sonunda ise 30'u ve 31'i. 30th, 30. ya da 31. de diyebiliriz buna. 30th and 31st. Neden 31'e kadar öğrettik bunu? Çünkü bir ayda 31 tane günümüz var. Bundan dolayı buraya kadar öğrenmemiz aslında yeterli.
Şimdi tarih söylerken biz bu tarihleri nasıl söylüyoruz, nasıl yazıyoruz? Tarihleri bu şekilde yazabiliriz. 15th March ama okurken şu şekilde okumamız gerekiyor. The 15th of March. Mart'ın 15'i. 8 July. 8 Haziran. The 8th of July. Temmuz, özür diliyorum. Temmuz'un 8'i. 22nd November. The 22nd of November. 13th October. The 13th of October şeklinde söylüyoruz. Şunları sakın unutmayın. Tarihleri söylerken başına it is getiriyoruz. Günden önce the'mızı getiriyoruz. Hangi aysa of'umuzu getiriyoruz. Şimdi ünitemize şöyle ufak bir göz atalım. Neyimiz varmış? Bizim bazı kelimelerimiz var. Parti yaparken kullandığımız bazı araç gereçlerimiz var. Hazırlıklarını yaptığımız şeyler var. Burada bu kelimelerden bahsetmiş. Bu kelimeler neler? Kitabınızda da zaten baktığınızda göreceksiniz bunları. Party hats, balloons, candles, confetti, music CD, camera, an invitation card, to-do list. Ya da buradan bakmayalım, direkt resim üzerinden gidersek. Photograph, invitation card yani davetiye kartı, present, hediye, friends, arkadaşlar, balloons, balonlar, buna t-shirt ya da present şeklinde de cevap verebiliriz. Candles, mumlar, CDs, CD'ler, rock band diyebiliriz, music band diyebiliriz, yani müzik grubu, to do list, yapılacaklar listesi, konfeti, zaten Türkçesi de aynı, birthday cake yani doğum günü pastası, hats, party hats diye de görebilirsiniz bunları, parti şapkaları, beverage, içecekler, cookies, kurabiye and clown yani palyaço şeklinde devam ediyoruz. Şimdi bununla alakalı, bu kelimelerle alakalı birkaç tane soru çözelim hep beraber. Sorularımıza baktığımızda zaten oradaki kelimelerde göreceğiniz şeyler var burada da yine. Yine yapmamız gereken şey önce soru kökünde bizden ne istiyor? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Who gives the correct answer to Angela's question? Yukarıdakilerden hangisi Angela'nın sormuş olduğu soruya doğru cevap vermiştir? Bakıyoruz şimdi ne sormuş Angela bize. What time is the birthday party? Doğum günü partisi ne zaman? Şimdi what time'ı gördüğümüzde biz ne yapıyorduk? Bir saat arıyorduk cevaplarda. Saat veren bunların içinde hangisi var? Sadece Joseph var. Ne demiş? Öğleden sonra saat 4'te. O zaman cevabımız ne oluyor bizim? Joseph oluyor direkt.
Buraya baktık. Which of the following does not complete the conversation? Bu tarz sorular aslında en basit sorulardır. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi şuradaki tek boşluğu dolduramaz? Eğer böyle bir soru soruyorsa size buradaki şıklardan 3 tanesi aynı anlamda, bir tanesi farklı anlamda olacaktır. Bundan dolayı şurayı okumanıza gerek dahi kalmayabilir. Baktık şimdi, ben direkt şıklardan gideceğim şimdi size. What about joining us? Bize katılmaya ne dersin? Would you like to come? Sen de gelmek ister misin? Do you want to come? Gelir misin? Ne oldu? Hepsi gelmekle ilgili. Hepsi aynı anlamda mı? Demek ki cevap bunlardan birisi değil. Sonuncuya baktık. Do you like parties? Partileri sever misin? Gördüğünüz gibi bir alakası yok. Üçü aynı anlamda, birisi farklı anlamda. O zaman cevabımız Denizli oluyor. Üçüncü soruya bakalım. Ne demiş bize? According to the information above, which gift should his parents buy? Yukarıdaki bilgiye bakarak ailesi ona hangi hediyeyi almıştır ya da almalıdır? Bakalım. Parker diye bir arkadaşımız varmış. Onun gelecek hafta doğum günü varmış. Ailesi de ona ne yapmak istiyormuş? Bir hediye almak istiyormuş. He doesn't like video games. Video oyunlarını sevmez. Baktık, burada oyunlar var. O zaman bunu sildik. He doesn't like watching movies. Televizyon izlemeyi, film izlemeyi sevmezmiş. Bakın, baktık buraya bir DVD'miz var. O zaman bu da gitti. He also doesn't play football. Ve aynı zamanda bu arkadaşımız futbol oynamayı sevmiyormuş. O zaman bu şıkkımız da gitti. Bize ne kaldı? Adana. Devam ettik. Burada yine bir paragrafımız var. Ne diyor? Does Andrea not need? Bunlardan hangisine Andrea'nın ihtiyacı yoktur diyor. Andrea ne yapıyormuş bir bakalım. Benim adım Andrea. My sister birthday is next week. Gelecek hafta sonu kız kardeşimin doğum günü var diyor. Ben ona sürpriz bir doğum günü partisi hazırlayacağım diyor. Annem keki yapacak. Keki annem yapıyorsa benim ihtiyacım olur mu? Bir bakalım. And I must go shopping. Ben alışverişe gitmek zorundayım. Mum alacağım, balon alacağım, müzik CD'si alacağım, konfeti alacağım, kurabiye alacağım, içecek alacağım. Gördüğünüz gibi mum, balon, kurabiye, ne dışarıda kaldı? Birthday cake. Neden? Çünkü bunu annesi yapıyor zaten. Buna ihtiyacımız yok. Devam edelim. Şimdi bak, tarihlerle ilgili sorularımız var burada. Birçoğu zaten benzer aslında. Ama yine de bakalım biz buna yine. Soruda ne istemiş bizden? Which of the following is Juan invitation card? Hangisi Juan'ın kartı olabilir? Şimdi ne diyor orada? Juan is turning 12. 12 yaşına girecek. His birthday is on the 6th of third month.
3. ayın 6'sındaymış doğum günü. Baktık buraya. 3. ay ne bizim? Bizim 3. ayımız ne? January, February, March. Yani Mart. Mart'ın 6'sındaymış doğum günü. Baktık. Mart'ın 6'sı Friday'e denk geliyor. Yani Cuma gününe. O zaman biz burada neyi arayacağız? Friday'i arayacağız. Şöyle ufak baktığımız zaman Friday sadece B şıkkında var. Ne diyor? Benim partime Cuma günü katıl. Cevap direkt çıktı. Son olarak bir de buraya bakalım. Burada diyor ki which of the following is not related to Carla's weekly planner? Carla'nın haftalık planına hangisi alakalı değildir diyor. Baktık. Carla'nın hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu doğum günü varmış. She and her friends must do lots of things for the party. Here is their party plan. Arkadaşlarıyla birlikte yapacak bir sürü işleri varmış. Ve bu parti için planları da buradaymış. 20 Eylül'de ne yapacaklarmış? Yapılacaklar listesini hazırlayacaklarmış. 21'inde davetiye kartlarını hazırlayacaklarmış. 22'sinde alışverişe gidip içecek ve yiyecek alacaklarmış. 23'ünde palyaçoyu ayarlayacaklarmış. 24'ünde müzik CD'lerini alacaklarmış. 25'inde çikolatalı pasta yapacaklarmış ve 26'sında evi temizleyeceklermiş. Şimdi ne demişti bize? Hangisi yukarıdakilerle alakası yoktur? Değil mi? Baktık. A'da ne var? Decoration için malzemelerimiz var. Party hat, balloons, konfeti var. Yukarıda geçmiş miydi? Geçmemişti. Cevabımız bu olabilir ama yine de biz bir bakalım diğerlerine. Bursa'da ne var? Please join my birthday party. Lütfen doğum günü partime siz de katılın diyor. Yani bu bir invitation card mı? Evet. Yukarıda var mıydı? Vardı. Bu resimde ne görüyoruz? İçecekleri görüyoruz. Bu arkadaşlar gidip içecek ve yiyecek alacak mıydı? Evet, alacaktı. O zaman bu da cevabımız değil. Ve burada da to do list, yani yapılacaklar listesinden bahsediyor. Bundan da bahsetmiştik. 20'sinde bunu yapacaklardı. O zaman bize ne kalıyor? Adana. Şimdi arkadaşlar, burada soru çözümümüzü de tamamlıyoruz. Sizden istediğim şey Tutçöz ve Efsane'den, bu kitaplardan bu üniteyle alakalı bütün testleri çözmek ve ardından ünitenin kelimelerini defterinize yazarak güzelce tekrar etmek, öğrenmek. Sonra görüşmek üzere.